Bir fosil düşün. 75 milyon yıldır toprağın altında. Bulunuyor. Müzeye kaldırılıyor. İsmi yazılıyor. Ve dosya kapanıyor. Ama bazen bilimde dosyalar kapanmaz. Sadece bekler. Yıllar sonra biri o kemiğe yeniden bakar. Bir ölçü tutmaz. Bir eklem uymuyordur. Ve o an fark edilir. Bu, sandığımız dinozor değildir. Bugün, bilim insanlarının yeniden açtığı bir dosyayı inceliyoruz. 75 milyon yıllık bir yanlışı ve onun arkasındaki gerçeği. Hazırsan, zamanı geri sarıyoruz. Bu hikaye yeni başlamadı. Aslında onlarca yıl önce başladı. Kuzey Amerika'da bulunan bir dinozor fosili düşün. Kemikler eksik değil. Kafatası parçaları var. Çene yapısı belli. Bilim insanları o dönemde ne yaptıysa yaptı. Karşılaştırdı. Benzer türlere baktı. Ve dedi ki, bu bir hadrosaur. Yani ördek gagalı dinozorlardan biri. Fosil bu isimle kayıtlara geçti. Kitaplara girdi. Müzelerde sergilendi. Yıllar boyunca kimse itiraz etmedi. Çünkü bilimde bazen bir şey doğru kabul edilince uzun süre sorgulanmaz. Ama teknoloji değişti. Ölçüm yöntemleri gelişti. Ve en önemlisi, bilim insanları artık daha fazla fosile sahipti. Yeni bulunan örneklerle eski fosiller karşılaştırılmaya başlandı. İşte o zaman bazı kemikler garip durmaya başladı. Çene kemiği biraz farklıydı. Diş dizilimi tam oturmuyordu. Kafatasının bazı oranları alışılmış değildi. Küçük farklar. Ama bilimde küçük farklar büyük sonuçlar doğurur. Ve biri şu soruyu sordu. Ya bu fosil yanlış sınıflandırıldıysa? İşte 75 milyon yıllık dosya böyle yeniden açıldı. Bilim insanları için şüphe değerlidir. Çünkü şüphe yoksa keşif olmaz.
Bu fosildeki şüphe tek bir kemikten çıkmadı. Birden fazla detay üst üste geldi. Önce çene. Hadrosaurlarda çene yapısı çok karakteristiktir. Ama bu fosilde çene alışılmış örneklerden biraz daha farklıydı. Sonra dişler. Dişlerin dizilimi ve aşınma izleri farklı bir beslenme biçimine işaret ediyordu. Sonra kafatası oranları, göz çukuru, burun bölgesi. Hepsi tek tek incelendiğinde bu canlının akrabalarına benzediği ama birebir aynı olmadığı ortaya çıktı. İşte bilim tam burada yavaşlar. Hızlı karar verilmez. Aylarca, hatta yıllarca süren analizler yapılır. Fosil üç boyutlu olarak tarandı. Dijital modeller çıkarıldı. Başka türlerle milim milim karşılaştırıldı. Ve sonunda bilim insanları şunu söyledi. Bu sadece farklı bir birey değil. Bu farklı bir tür. Yeni bir dinozor türü. Ama bu cümleyi kurmak kolay değildir. Çünkü yeni tür demek, tüm geçmiş literatürü yeniden gözden geçirmek demektir. Ve işte o noktada bilim dünyası gerçekten heyecanlanır. Yeni bir dinozor türü demek, sadece yeni bir isim demek değildir. Bu, geçmişin yeniden yazılması demektir. Bu yeni tür, Kretase döneminde yaşamış bir otoburdu. Ama sandığımız gibi sıradan değildi. Beslenme biçimi farklıydı. Yaşadığı çevre farklıydı. Muhtemelen sürü davranışları bile farklıydı. Bu da bize şunu söylüyor. O dönemde doğa düşündüğümüzden daha karmaşıktı. Aynı bölgede birbirine çok benzeyen ama farklı türler yan yana yaşıyordu. Bu, rekabet demektir. Uyum demektir. Evrimin ince ayarı demektir. Yeni türün tanımlanmasıyla birlikte, aynı döneme ait bazı eski fosiller de yeniden incelenmeye başlandı. Belki onlar da yanlış sınıflandırılmıştı. Belki daha fazla tür vardı. Yani tek bir fosil, bütün bir dönemi yeniden sorgulatıyor. İşte bilimsel keşfin gücü burada. Bir kemiğe bakarsın ve koskoca bir ekosistem değişir. Peki bu kadar kesin nasıl konuşabiliyoruz? Çünkü artık sadece gözle bakmıyoruz. Teknoloji konuşuyor. Bilim insanları fosilleri yüksek çözünürlüklü tarayıcılarla inceledi. Kemiklerin iç yapısına kadar baktı.
Mikroskobik aşınma izleri analiz edildi. Bu, dinozorun ne yediğini anlamamızı sağladı. Kemik yoğunluğu ölçüldü. Kas bağlantı noktaları incelendi. Bütün bu veriler üst üste konduğunda ortaya tutarlı bir tablo çıktı. Bu canlı, bilinen hiçbir türe birebir uymuyordu. Ve bilimde en güçlü şey şudur: Bağımsız ekipler aynı sonuca varıyorsa, o sonuç ciddiye alınır. Farklı ülkelerden araştırmacılar aynı verilerle aynı yorumu yaptı. Yeni tür resmen tanımlandı ve dosya artık yanlış etiketle kapalı değil ama açık. Bu keşif bize şunu hatırlatıyor. Bilim, bitmiş bir hikaye değildir. Müzede duran bir fosil bile bir gün her şeyi değiştirebilir. 75 milyon yıl önce yaşamış bir canlı, bugün bize evrim hakkında yeni şeyler söylüyor. Ve belki de en önemlisi şu: bildiklerimiz sandığımız kadar kesin değil. Yeni türler bulunacak, eski bilgiler değişecek, haritalar yeniden çizilecek. Çünkü doğa, insanın sınıflandırmalarına uymak zorunda değil ve bu da bilimi güzel yapan şey. Bir kemik, bir bakış, bir soru ve koskoca bir geçmiş yeniden yazılır. Eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse yalnız değilsin. Selman'la Zaman Yolculuğunda fosillerin ardındaki hikayeleri anlatıyoruz. Bilimsel kanıtlarla, insan gibi. Videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlara sıradaki yolculuk nereye olsun yaz. Ve abone ol. Çünkü geçmiş sandığımızdan çok daha canlı.